Soğuk kış günlerinde arabanız eğer böyle buz tutuyorsa camları Ahmet Bey saniyeler almıyor.
Baş, başlayalım mı? Başlayalım mı?
Başla bakayım. İlla. Görüyorsunuz. Ilık bir suyu poşetin içine dolduruyorsunuz ve saniyeler almıyor. Tüm insanlığa faydalı bir buluş. Kim bulduysa Allah razı olsun. Koca kıymatlım bu işleri çok iyi biliyor.
Yapacak benim
Boyu yetmedi. Yoruldun mu?
Zaten zevk duyuyorum ben bu işte.